YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Ben Erol Alagül. Bugün sizlere elektrikli bisikletin ekran ayarlarıyla ilgili bir video oluşturacağım arkadaşlar. Hangi ekrandan bahsediyorum? SW 900 ekrandan bahsediyorum. Zaten elektrikli bisikletlerin birçoğunun ekran ayarlarını sizlere tanıttım. SW900 ile ilgili bir videom yoktu. Bunun da eksikliğini bu videoyla gidereceğiz inşallah. Şimdi ekran ayarlarına direkt geçelim ve bisikletin tüm özelliklerini gösterelim. Hemen ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Genelde SW900 ekranlar kit sistemli elektrikli bisikletlerde kullanılıyor. Yani daha sonradan bisikletlere elektrik taktığımız zaman batarya ve motor bu sistemlere SW900 ekliyoruz. Gerek biz gerekse başka firmalar bu SW900 ekranı sıklıkla kullanıyor. O yüzden de bu ekran ayarları önemli. Sadece SW900 olarak düşünmeyin. Özellikle RKS'nin birçok modeli ekran ayarları olarak içerisindeki ekran ayarları birebir aynı. Şimdi ben bu ekranı gösterirken onlarla ilgili de bilgiler vereceğim ve ekranla ilgili bütün bilgilere vakıf olacaksınız arkadaşlar. Bu konuda emin olabilirsiniz. Şimdi hızlıca ekran ayarlarına geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ekranımız SW900 ekran. Kontrolcümüz burada arkadaşlar. Buradan kapatma tuşu var. Buna bir kere bastığımız zaman toplam kilometreyi gösteriyor. Bir kere daha bastığımız zaman ilk çıktığımız andan itibaren gittiğimiz kilometreyi gösteriyor. Kapatıp açtığımız zaman burası sıfırlanır. Hemen deneyelim. Basılı tutuyoruz, kapanıyor. Tekrardan basılı tuttuğumuz zaman açıldı. Şimdi toplam kilometremiz 5. Bir daha bastığımızda gördüğünüz gibi 0. Yani her açılış kapanışta tripimiz sıfırlanıyor. Gidene kadar bu kilometre size gösteriyor. Onun dışında diğer ayarlarımıza bakalım. Ana ekranda bizi ne karşılıyor? Şurası hız göstergesi arkadaşlar. Hız göstergemizi de hemen şurada da göstermek istiyorum. Şöyle kaldırarak. Şu gaz koluna bastığım zaman buradan gösterelim. Gördüğünüz gibi hızımız burada değişiyor. Bu şekilde. Orta taraf hızımızı gösteriyor yani anlayacağınız. Alt tarafta watt var. Biz buna gaza dokundukça burada watt değişiyor gördüğünüz gibi. Ne kadar voltaj çektiğini gösteriyor. Bataryadan motorun ne kadar çektiğini gösteriyor. Bunu ne kadar yüksek çekerse o kadar hızınız artar ve o kadar da şarjınız, enerjiniz gider. Burada pas seviyemiz var. Birden başlıyor. Sıfırdan başlıyor daha doğrusu. Sıfırda elektrik vermez. Bir de en az verir. 3 orta, 5 en hızlı. Zaten birazdan ekran ayarları içerisinde göstereceğim. Bu ayarı değiştirebiliyorsunuz. 3 kademe yapabilirsiniz, 5 kademe yapabilirsiniz, 9 kademe yapabilirsiniz. Ana ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Burada da şarj göstergemiz var. Şu an full şarjımız. Bu azaldıkça bu tarafa doğru enerjimiz azalıyor. Şimdi burada bir ayar daha var. Artı ile kapatma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman orta tarafta şurada AVG speed yani ortalama gidilen hızı gösteriyor arkadaşlar. Bir daha artıyla kapatma tuşuna bastığımızda maksimum çıkılan hızı gösteriyor. Az önce gaz koluna dokunduğumda 5. kademenin maksimum hızını gördük. Boştayken 74 km hızı gördük gördüğünüz gibi. Tekrardan bastığımız zaman Ekranı açtığımız andan itibaren kaç dakika zaman geçtiğini gösteriyor. Ana ekranımızdaki ayarlar bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan basılı tuttuğumuzda ana ekrana gelecek ve hızı gösterecektir. Ondan sonra ayarlarımıza girelim. Ana ekranımız bu şekilde. Bir şey daha söyleyeyim burada. Eksiye basılı tuttuğumuz zaman yürüme modu devreye giriyor. Onu da bilgisini vereyim. Diğer ekranlarda da artıya basılı tuttuğumuzda farlar açılıyor. RKS'nin modellerinin hepsinde standarttır bu. Artıya basılı tuttuğumuz zaman farımız açılır. Önümüz aydınlanır. Şimdi ayarlara girelim. Tüm ekranlarda ortaktır bu ayarlar arkadaşlar. Artı ile eksiye basılı tuttuğumuz zaman ayarlara girebilirsiniz. Yani bu ekranın iç ayarları dediğimiz ayarlar. Bu iç ayarlarıyla ilgili bir sürü ayar var. Bu ayarları tek tek size göstereceğim. Şöyle artı ile eksiye bastım. P01. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar P01'e geldik. Burada kaç tane ayar var ona bakalım. P2, P3, P4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 devam ediyor. 17'ye kadar çıkacak arkadaşlar. 17 sonra 1'e gelecek. Bizimkinde 20 ayar var. Bazılarında 17 ayar var. 20 ayarmış bizimki. 1'e tekrardan geldik. Bu 20 tane ayarın her biri farklı farklı özelliklere sahip. Şimdi P1'e bakalım. P1 ekran parlaklık ayarı arkadaşlar. Belli bir süre beklediğimiz zaman bu arada geri ana menüye dönüyor. Tekrardan artı ile eksiye basılı tutarak gelebiliyoruz. Bu ekran parlaklık ayarı 1. Ekranımızı kapatıyor. 2. Parlaklığı biraz açıyor. 3. Parlaklığımızı maksimum düzeyde açıyor. Kapatma tuşuna bir kere bastığımız zaman P2'ye geliyor. Kilometre mi? Mil mi? Mile yani. Yurt dışında genelde mile kullanılır. Bizim Türkiye'de kilometre cinsinden gittiğimiz yolu mesafe olarak ölçebiliyoruz. Tekrardan bastığımız zaman bir kere kapatma tuşuna voltaj değeri arkadaşlar. Burası çok önemli. Her bisiklet için çok önemli. Görmüş olduğunuz gibi 36 var. 48 var. Sonra 52 ve 60 olarak devam ediyor. Bisikletleriniz hangi voltajdaysa arkadaşlar ona girmek zorundasınız. Özellikle RKS'lerin çoğu 36 volta göre ayarlı. Bunu 48 yaptığınız an batarya bitmiş gibi gösterir. Yani batarya zayıfmış gibi gösterir. Batarya arızalı mı diye düşünebilirsiniz. Hayır, voltajı yanlış girmişsinizdir. Bunu 36 yaptığınız zaman düzelir. Bizim bisikletimiz ne? Bizim bisikletimiz kit sistemli bir elektrikli bisiklet. Yani 1000 watt motor 48 volta göre ayarlı bir bisiklet arkadaşlar. O yüzden bu bisikletin voltajı 48 volta göre ayarlı. Ama bunu 36 volta göre de ayarlanan bisiklet var. Onu da gösterelim. Bu tarz katlanan bisikletlerin çoğu RD5, RKS'nin bazı modelleri 36. Onlar da 36'ya göre ayarlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi diğer ayarlara gelelim. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Bizim bu bisiklette voltaj değerimiz 48. O yüzden P03'ümüz 48. Diğerlerinde 36 veya 48, onu bisikletin özelliğine göre değiştirirsiniz. Şimdi P4'e gelelim.
Tekrardan bastık. P4 005. P4 arkadaşlar uyku modu. Yani 5 dakika hiç ellemezseniz bu bisiklete uyku moduna girer. Diğer tüm bisikletlerin ayarları da bu şekildedir. Bunu isterseniz 10 dakikada yapabilirsiniz. Tamamen keyfi. Tamamen kapatmak için ne yapabiliriz? 0 yaptığınız zaman hiçbir zaman kapanmaz ekranınız. Devamlı açık kalır. Yani hiç ellemeseniz de bu şekilde açık kalır. Biz 5 yapalım. 5 dakika sonra markete girdiğimizde unuttuk ekranı kapatmayı. Kendi kendine kapansın. P05 arkadaşlar. P05 1. Burada az önce söylemiştim. Pas ayarı var ekranda. 0 yaptığımız zaman 3 kademe oluyor. 1 yaptığımız zaman 5 kademe oluyor. Bunda 9 ayar yokmuş demek ki. 2 ayar var. Onun için ben 1'de kullanıyorum. Yani 5 kademe hızımız var. Yavaş, hızlı, orta, daha hızlı, en hızlı şeklinde hızımız buradan ayarlanıyor. P06 arkadaşlar lastik boyutu. Yine uzaktan çekelim. Lastiğimizi de gösterelim. Lastiği gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bisiklet 26 janta göre olan bir bisiklet. Onun için lastik boyutunu, jant boyutunu 26 yapıyoruz. Ama bu bisikletin ekran ayarına geldiğimiz zaman ne yapmamız lazım? Görmüş olduğunuz gibi bu 20 çarpı 4,5 yani 20 jant. 20 jant olduğu için hemen burada da gösterelim. Burada da SW900 ekranımız var. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şekilde ayarlara giriyorum. P6'ya geliyorum. Gördüğünüz gibi 22 ayarlamışız. Neden 22 ayarladık? Fat bike olduğu için kalın tekerlek, yanakları geniş olduğu için 20 yerine 22 ayarlıyoruz ki kilometreye daha doğru göstersin. Bu şekilde P06 değerini ayarlıyoruz. Tekrardan artı ile eksiye basılı tutarak ayarlara giriyorum. P7'ye geleceğiz. Bunu da anladığınızı düşünüyorum. Bazı modeller mesela 28 jant. O zaman ne yapacağız? 28'e getireceğiz. Şu şekilde artıya basarak arttırabiliyoruz. 28 yapınca 28 janta göre olabiliyor. Şehir bisikletleri özellikle 28 jant. Biz 26'ya geri getirelim. Bizimki 26. P07 arkadaşlar. Hız ölçme mıknatıs ayarı arkadaşlar. Bu motorların içerisinde mıknatıslar var arkadaşlar. Bu mıknatıslara göre hareket halinde hızımızı görebiliyoruz. Doğal olarak da bu yanlış girdiğimiz zaman ne olur? Hızımızı yanlış gösterir. O yüzden her bisikletin doğru değeri vardır. Doğru değerleri girmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, RKS'nin çoğu modelleri 1. Yani 1 yapıyorsunuz. P07 1. Bu modellerde 46. Yani bizim kullanmış olduğumuz kit sistemli elektrikli bisikletin SW900 ekran ayarı 46-47. Bazı modellerde çelik jantlı yine kit sistemleri var. Bunlarda 60, 70, 80 civarında oluyor. Bazı modellerde de yine RKS'nin Skyjet Nitro, MX-25 bunlar gibi bisikletlerin ekranlarında da 46 yine 46 doğru ayar gösteriyor. Dediğim gibi tamamen motorun içerisindeki mıknatısla alakalı bir durum. SW900 ekranlarda kit sistemi kullanıyorsanız 46-47 yapabilirsiniz.
Devam edelim. P08. Arkadaşlar P08 100 yaparsanız bu maksimum hızı neyse motorun onu yapar. Yani 100 kilometre yapmaz tabii ki de. Ama bu bisiklet mesela 1000 watt. 1000 watt motorlar genelde 50-55 kilometre hız yapar. Maksimum 50-55'i görürsünüz. Bunu hız sınırlaması yapmak istiyorsanız 25 yapabilirsiniz. 25'i geçmez. Şöyle yapayım hemen. Şu an 25 yaptığımda bu kilometre 25 kilometre hızı geçmez. 30 yaparsanız 30'u geçmez. Zaten RKS modellerinde maksimum 30-32 yapabilirsiniz 250 watt motorla. Onun için yani 25 de yapabilirsiniz, 30 da yapabilirsiniz. 100 de yaparsanız yine 32'yi geçmez yani. Bu şekilde söyleyebilirim. Tekrardan ben düzeltiyorum. 100 yapacağım ben kendi bisikletimde. Maksimum hızım 50-55'i görmek istiyorum çünkü. Yani P08 ayarı hız limitini kaldırma ayarı arkadaşlar. 100 yaptık. P09'a geldik. P09'da da arkadaşlar 0 olduğunda gaz kolunu kullanabiliyorsunuz. 1 yaptığınızda gaz kolunu kullanamıyorsunuz. Bu şekilde bir özellik. Ekstra farklı bir özelliği yok diye ben biliyorum. Var olduğunu düşünen birisi varsa videomu izleyen arkadaşlardan söyleyebilir. Bize katkı verebilir. P10 değeri arkadaşlar 2. Bu da yine aynı ayar. 0 yaptığımız zaman sadece pedal sensörüyle hareket sağlıyoruz. Bu bisikletin ortasında arkadaşlar pedal sensörü var. Pedal çevirdikçe motor devreye girer. Yani 0 yaptığımızda sadece onu aktif yapmış oluyoruz. 1 yaparsak, bunu 1 yaparsak sadece el gazıyla gidiyoruz. Bu sefer pedal desteğe girmez. Sadece el gazıyla gidebiliriz. 2 yaparsak hem pedal sensörüyle hem de el gazıyla aynı anda aktif hale getirebiliyoruz bu motoru ve hareket ediyoruz. P11'e gelelim. P11 1 arkadaşlar. Şimdi bu ayar 12 tane ayar var. P11'de 12 hatta 15'e kadar çıkıyor. Bunu 1 yaparsak pedalı çevirir çevirmez motor hemen devreye giriyor. 4 yaparsak pedalı 1-2 tur çevirirken hemen devreye giriyor. 12 yaparsak pedalı 1 çeviriyorsun, 2 çeviriyorsun, 3 çeviriyorsun, hızını alıyorsun, ondan sonra pedal devreye giriyor. Yani pedalın hemen devreye girip girmemesini ayarlıyor bu. Biz 1 yapıyoruz, bir hemen pedal çevire çevirmez girsin. Daha biraz kolaylık sağlıyor açıkçası. Özellikle de gaz kolu olmayan kişiler için bunu 1 yapmasını öneriyoruz. P12 arkadaşlar bu da eğer bunu 5 yaparsak pedalı çevirdik, motor devrede, çeviriyoruz devrede, bırakıyoruz, biraz daha devrede, biraz daha devrede çıkıyor. 5 demek bu demek. 1 yaptığımız zaman pedalı çeviriyoruz, motor devrede, bıraktık, hemen motor devreden çıktı. Bunu 3 yaparsak motoru bırak, pedal çevirmeyi bıraktığımızda motor biraz daha devrede kalıp yine çıkıyor. Yani pedalın devrede kalma süresini arttırıyor pedal çevirmeyi bıraktığımız zaman. Bu ayarda bu. Ben 5'te bırakıyorum. Hemen kesmesini istemiyorum. Pedalı ara ara slow motion böyle yavaş yavaş çevirirken pedalın devreden çıkmasını engelliyor bu ayar. Gelelim P13'e. Burada pedal sensörünün içerisindeki mıknatıs sayısını gösteriyor. P13. Tekrar gelelim. Çıktık. P13. Bu 8 var. 5 var. Bir de 13 var. Genelde bunlar doğru değerlerdir. Bizimkiler 12'dir. Bu bisiklet için yani özellikle Direct Drive sistemli bu motorların kullanmış olduğumuz pedal sensörlere 12 ayar doğru ayarı gösteriyor.
14'e gelelim. P14 arkadaşlar motorun bataryadan çekeceği voltaj akım değerini gösteriyor. Ama bu değer genelde hiçbir bisiklette aktif değildir. Bunlar beyinde genelde beyinle alakalıdır. Şu an mesela Türkiye'ye yeni yeni beyinler geliyor. Bu beyinlerde bu akım ayarları aktif hale geçiyor. Ama şu ana kadar kullanılan beyinlerin hemen hemen hepsi aktif değil, pasif. Yani bunu isterseniz 19 yapın, isterseniz 15 yapın, hiç fark etmez. Ben 20'de bırakıyorum ama P14 RKS modelleri de dahil şey yapmıyor, yani herhangi bir ayarı etkilemiyor. Bunlar standart. P15 motor voltaj koruması arkadaşlar. Şimdi bu bataryamız bizim 48 volta göre ayarlı arkadaşlar. Bataryamız. Yani mesela RD8 model de 48 volta göre ayarlı. Yani o modelde de bu modelde de motor voltaj koruması 39 olması gerekiyor. Bu ne demek? Yani normalde bataryayı tam şarj ettiğimiz zaman 52-54 seviyelerine geliyor. Yani voltaj olarak. Oradan düşüyor. Biz kullandıkça voltaj düşer. Voltaj 39'a geldiğinde kapatıyor. Yani 39'dan daha aşağıya düşerse motora zarar verir. Yani bataryadan çekilen voltaj azalacağı için motora zarar verir. O zaman voltaj koruması devreye girmesi gerekiyor. Kaç olması lazım? 48 voltlar için 39, 36 voltlar için 29 arkadaşlar. 29'a getireceksiniz. RKS kullanan arkadaşlar. P15 değerini arkadaşlar RKS kullananlar 29, RKS'nin 36 voltunu kullananlar 29, 48 voltunu kullananlar 39'a getiriyor. Yine kit sisteminde SV9 ekranda da 39. P16 değeri arkadaşlar toplam gittiğimiz kilometreyi gösterir. Şu ana kadar 5 kilometre yol yapmışım görmüş olduğunuz gibi. Bunu sıfırlayabiliyoruz. Bilginiz olsun, şu an herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. 5 kilometre gitmişim. Bunu sıfırlamak için kontrolcüden artı tuşuna basılı tutacaksınız. Yani üst tuşu. Basılı tutalım. 6-7 saniye basılı tuttuğumuz zaman göreceksiniz sıfırlanacak ve sıfırlandı. Görmüş olduğunuz gibi şu an 0 kilometrede gidebilirsiniz. Yani bunu kullanan kişiler şöyle yapabilir. İkinci el bisiklet alım satım yapanlar mesela ikinci el alım satım yaparken bisiklet daha sıfır, hiç kullanılmadı diye lastikleri temizleyip satabiliyorlar. Yani bir 20 kilometre, 40 kilometre gitmiş olabilir. Belki de daha fazla da gitmiş olabilir. Sıfırlayıp biraz daha gidebilir. Yani size 100 kilometrede, 150 kilometrede diyebilir. Bunu anlamanın ne yolu var? Yani ekrandan anlayamazsınız. Nereden anlayabilirsiniz? Lastiklerden anlayabilirsiniz. Lastik kullanılmışsa birazcık erimiş olabilir. Yine kadro yapısından anlayabilirsiniz. Çizik falan olabilir, düşmüş olabilir. Yani uzun süre kullanılan bisiklet kendisini belli eder arkadaşlar. Oralardan bilebilirsiniz. Aksi takdirde ekran ayarlarından dediğim gibi çoğu modellerde sıfırlanabiliyor. Şimdi diğer ayarlara gelelim. P16 toplam kilometre dedik, sıfırlanabiliyor dedik. P17 ayarına gelelim. P17 ayarı da arkadaşlar yine 0 ile 1 ayarı arasında değişiyor. Bu da pedal sensörünü aktif ediyor veya kapatıyor. Az önce P09'da söylemiş olduğum ayar 1'e getirince pedal sensörü iptal oluyor. 0 yaptığımız zaman pedal sensörü aktif hale geliyor. Daha önceleri bu hız sabitleme ile alakalı bir ekran ayarıydı. Daha sonradan sistemi değiştirdiler. Yani bunu da şu an bu şekilde 0 yapmanızda yarar var.
P18'e gelelim. P18 arkadaşlar tork ayarı. Şimdi bunu normalde yüzde gelir her zaman. Tork ayarı 100 gelir. Bunu biz 110, 120, 125 yapabiliyoruz. Ama daha yüksek yaptığımız zaman hız sapmasına neden oluyor. Yani torku yükseliyor ama kilometre örnek veriyorum. 40 kilometre giderken 55-60 kilometrede gösterebiliyor. Burada öyle bir sıkıntı var. O yüzden genelde 110, 115 gibi değerleri girerek deneme yapabilirsiniz. Bu tork size yetecektir. Ya da 125 yaparsınız. Kilometreyi fazla da sorun etmezsiniz. Maksimum torkta kullanabilirsiniz. 150 falan yapmanız fazla bir şey fark etmez. Dediğim gibi sadece kilometreniz sapar. Ben bunu genelde yüzde kullanıyorum. Doğru kilometreyi görebilmek için. Zaten bir motorum yeterli kalıyor. P19'a gelelim. P19'da 0 ile 1 arasında bunlar motorun iç ayarlarıyla alakalı bir şey. 1 de yapsak 0 da yapsak herhangi bir şey fark etmiyor benden adım. Yani bunu da bilen arkadaşlar varsa, ekstradan katkı vermek isteyen varsa açıklamalar kısmından söyleyebilir. Herhangi bir şey etki etmiyor. Ve son ayarımız 20'ye geliyoruz. 20. ayarımız da yine 0. Bu da dediğim gibi değişmiyor. Bu da yine sistemin içeriğiyle alakalı bir ayar. Evet arkadaşlar, bu şekilde SV900 ekranla birlikte bütün ayarları göstermiş oldum. RKS'nin modelleri de dahil olmak üzere genel anlamda ayarlar bu şekilde. Standart ayarlar. SV900'ü kullananlar, kit sistemi kullanan arkadaşlar da ayarları birebir benim yapmış olduğum ayarlar gibi yapabilir. Sormak istediğiniz sorular olursa açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine YouTube kanalıma destek vermek amaçlı kanalıma abone olarak beğenirseniz videomu çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.